Selamlar herkese. Valorant'ın beş nokta sıfır bir yama notları duyuruldu. P B A'de gelen güncellemelerin oyuna geldiğini söyleyebiliriz. Phoenix'e, Yoru'ya buff var. KAY O'da bir nerf var. Phoenix'e gelen buff'ları şöyle özetleyebilirim aslında. Kör yeteneği daha fazla kör edecek ve elinize alma süresi daha azaltıldı. Ateşten duvarı, yani C yeteneğini duvara attığınız o yetenek ise kullandığınız zaman elinize silah alma süresi daha da azalttı. Daha hızlı bir şekilde silah alacaksınız elinize. Ultisi ise aslında önemli noktalardan bir tanesi. Eğer Phoenix'in ultisi içerisinde ölmüş iseniz ve kalkanınız var ise bu kalkan yok oluyordu. Ama yeni yama ile birlikte ultiyi kullandığınız kalkan birimi ultide öldükten sonra geri döndüğünüz yerde kalkanınızı azalmayacak artık. Kalkanınızı sabit bir şekilde geri duracak. Bu da Phoenix'e gelen güncellemenin bir örneğiydi. Bence Phoenix'e bir rework gelmesi lazım acilen, çünkü hala oynanacak bir ajan değil ne kadar buff'ları arttırılsa bile. Yoru'ya gelen güncellemesi şöyle özetleyebiliriz. Ultinin süresi iki saniye daha uzun artık. Biraz daha uzun bir şekilde ulti içerisinde kalabileceksiniz ve ultisi içerisindeyken yetenekleri yere bırakma süresi de o noktada azaltıldı. Yine yarım saniyelik bir hız var. Yani daha hızlı bir şekilde ulti içerisinde yetenek kullanabileceksiniz. Yoru'ya gelen güncelleme buff böyleydi. KAY O'ya gelen güncellemeyi söyleyelim. KAY O'nun C yeteneğine ve ulti yeteneğine bir nerf geldi. Biraz da buff diyebiliriz aslında. Alanı azaltıldı. Yani daha da dar bir alanda aslında bu yeteneği kullanacaksınız artık ve bir buff olarak sayılabilir. Belki de KAY O'nun o yeteneği yuvarlak bir alana hasar olarak vurduğu için görünmeyen yerlerden hasar yemiyordunuz. Şu anki yama ile birlikte bir alana vurduğu zaman duvar arkasına ya da görmediğiniz zaman o yeteneği artık hasar yiyebileceksiniz. Bu noktada dikkat etmeniz gerekiyor. Aşağılara bir yerlere artık nereye gidiyorsa bakmanız gerekiyor. KAY O'nun parça tesiri atıldığı zaman biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Duvar arkasında görmediğiniz yerlerden hasar vurabilecek artık bu yetenek. Ultisine gelen değişiklik de şu yönde. KAY O ultisi içerisinde katledilir ise yere düşüyordu. Belli bir süre, on beş saniye yakın bir süre ayakta kalıyordu. Takım arkadaşları onu canlandırabiliyordu bu söz zarfı içerisinde. Ama canlandırmaya başladığınız zaman bu ses herkes tarafından duyuruluyordu. Düşman veya dost fark etmeksizin. Bu değişiklik bir ses değişikliği aslında. Yeni yama ile birlikte artık kaldırılma sesini ve düşme sesini sadece dost arkadaşlar duyacak. Tam olarak nerede kaldırıldığını falan filan duyabiliyordunuz. Bu noktada spiker falan olabiliyordu. Ama bu yama ile birlikte bunun kaldırıldığını ve sadece dostlara ve yakın düşmanlara duyurulacağını söylemekte fayda var. Ajanlara gelen değişiklikler bu yöndeydi. Şimdi Smurf tespit etme sistemi getirilmiş oyuna. Kuzey Amerika içerisinde bu deneniyor. Şöyle özetleyebiliriz aslında buradaki yazıyı. Eğer yeni bir hesap açmış iseniz ve oyunları oynadığınız süre zarfı içerisinde yeni oyuncu ile aranızda stat olarak çok fazla fark var ise bu sistem tarafından fark ediliyor ve sizin kademeniz ne ise, yani nasıl bir oyun oynadınız üç beş oyun içerisinde, nasıl Performans gösterdiniz. Bu noktaya bakılarak siz de benzer performans veren insanlarla eşleştiriliyorsunuz bu noktada. Bu şu an için Kuzey Amerika'da test ediliyor. Eğer her şey düzgün bir şekilde gider ise ilerleyen zamanlarda bu değişiklik oyuna gelebilir. Test edilen değişiklik de bu yönde olduğunu söyleyelim. Yama notları böyleydi. Koleksiyon hakkında bilgimiz yok. O da birkaç saate çıkar diye düşünüyorum. Ben efektif bir şey beklemiyorum aslında yine geçen hafta gelen içeriklerden sonra. Ve değişiklik olarak ise Pearl'ün sabah saatlerinden itibaren yama geldiği gibi daha doğrusu Ranked içerisinde de Pearl haritasını görebileceksiniz. Bu da bir değişiklik olsun. Bu yönde Pearl'ü de görebileceksiniz. Yama notları böyleydi. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.